Sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programı Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, beldelerinde, köylerinde, hatta büyük şehir olan illerin mahallelerinde dahi köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün Tokat'tayız. Tokat Niksar'a bağlı Örenler Köyü'ndeyiz. Buradan Örenler Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Önümüzdeki günlerde Örenler Köyü için bir tanıtım programı hazırlayacağız. Hem röportajda hem havadan drone çekimiyle. Güzel bir tanıtım programı için bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet, tanıtım ücreti sadece bin T L. Benim köyüme bin T L feda olsun diyecek. Ruhunda, bedeninde, dilinde milliyetçi ruhu taşıyan gurbetçilerimiz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından, WhatsApp'tan yazarak ya da arayarak bizlere ulaşıp Örenler Köyü'ne, yani sizin köyünüze, kendi köyünüze sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Göçüp geldik de dağını, taşını bir başka özledim kardeş. Baba ocağını viran ettik de adam gibi bir gün görmedik kardeş.